Merhabalar. Zereşkin tadına varmak için İran mutfağına şöyle bir göz atmak lazım. Evet, gerçekten de zereşk İran mutfağında olmazsa olmaz lezzetlerden biri. Biz nasıl dolmalık üzümü kullanıyorsak, işte zeytinyağlılarda olsun, pilavda olsun, onlar da zereşki kullanıyorlar. Ama öyle bizimkisi gibi nadiren veya sadece bir iki yemekte değil, özellikle tavuk ve balık yemeklerinde ve olmazsa olmaz safranlı pilavla birlikte. Şimdi zereşk deyince tamam İran'a gidiyoruz ama hemen öyle sınırın ötesine gitmek yok. Ta Afganistan sınırına kadar bir gitmemiz gerekiyor. Çünkü İran'ın en iyi, en bol zereşk yetişen yeri Güney Horasan. Orada da özellikle Bircend Şehristanı ve Gayin Şehristanı. Şimdi Şehristan diyorlar. Buralarda çok güzel zereşk bahçeleri var. Biz de nerede demiştim? Kastamonu'da özellikle Azdavay, Pınarbaşı, Küre Dağları'nda her yerde zereşk yetişiyor demiştim. Oraları orman çok güzel ama İran'da öyle ormanlar yok. Şimdi orada da bahçeleri kurulmuş. Hatta bunlara da Zereşkistan deniliyor. Yani Gülistan der gibi, Bostan der gibi. Evet, Zereşkistan da Zereşk bahçesi demek ve burada yetiştirilen zereşkler başka bir zereşk türü aslında. Bizdekinden hafif farklı. Bir kere rengi gerçekten yakut gibi, kıpkırmızı, kızıl bir renk ama çekirdeği hiç yok. Yani bizim nasıl sultani üzüm çekirdeksiz beyaz üzümdür, onun gibi buna da zereşk bidane deniliyor. Buradaki bir kelimesi bir taraf olmak gibi, yani tarafsız olmak, yani içinde çekirdeği olmamak anlamında burada. Güney Horasan bölgesi İran'ın bütün zereşkini sağlıyor. Bizim de artık zereşkimiz tamamen İran'dan geliyor. Oradan gönderiliyor. Çünkü dediğim gibi toplayan yok. Özellikle safranlı pilavda zereşk olağanüstü bir görüntü sağlıyor. Tereyağında şöyle çevrilip birazcık da suda daha önceden şişirilip çok hafif şeker de koyuyorlar çünkü bayağı ekşi ama şekerle de birazcık daha tatlanıyor. Sonra onu böyle yağmur gibi döküyorlar safranlı pilavın üzerine. Safran zaten altın renginde. Altının üstüne sanki böyle yakut mücevherler atılmış gibi. Tabii bir de gene İran'ın en önemli ürünlerinden Antep fıstığı ya da eski deyişiyle Şam fıstığı da girdiği zaman onlar da zümrüt gibi yemyeşil, tam gerçekten bir böyle hazineden çıkmış bir yemek gibi oluyor. Bunun yanında genellikle tavuk oluyor. Tavuğu da pişirirken sonra üstüne zereşk konulabiliyor. Zereşkin ekşisi de tavuğa çok yakışıyor. Zaten Kastamonu'da da kara çorbada kullanılıyordu zereşk. O da bir tavuk çorbası. Ekşi ekşi çok yakışıyor.
İran'da bir de böyle içine ceviz doldurulmuş bütün balık tava yapıyorlar. Onun da üstüne zereşk çok yakışıyor. Bu arada cevizle zereşkin de olağanüstü bir uyumu olduğunu söylememiz lazım. Eğer tavukları böyle bir de fırında üzerini gevreterek yaparsanız, yani önce birazcık tavada çevireceksiniz üstü derili mesela kalça etini, ondan sonra bir de fırına vereceksiniz. Şöyle bir yirmi dakikada, yarım saatte en fazla fırında pişecek. Sonra da üstüne tereyağında çevrilmiş zereşk, işte olağanüstü. Ama safranlı pilavı yaparken de bir numara var ki işte onun da adı tahdik. Ona da geleceğiz çünkü gelecek hafta İran'a madem gittik biraz da safran toplamadan geri dönmeyelim. Takipte kalın, hoşça kalın.
Bir tutam tarih, biraz da tarif. Aylin Öney Tan'la Acı Tatlı Mayhoş Arşivi N T V Radyo nokta com nokta T R adresinde, Spotify ve podcast platformlarında.